Mavi içme suyu, kırmızı temizlik suyu, pembe alkali mi? Hepimiz bu renklere bir anlam yükledik ama gerçek bambaşka. Yıllardır dilden dile yayılan bir iddia var. Kapak rengine göre suyun türü değişiyor. Ama teyit ve eldeki verilere göre bu iddia doğru değil. Türkiye'de su kapaklarının rengiyle ilgili hiçbir yasal standart yok. Kapak rengi tamamen markaların tercihi, pazarlama ya da ürün çeşitliliği için kullanılıyor. Peki bu algı nereden geliyor? Kırmızı içilemez, pembe alkali. Bunlar sadece şehir efsanesi. Suyun içilebilirliği ya da pH değeri. Bunların hepsi etiket üzerinde yazmak zorunda. Yani suyun kalitesini kapaktan değil, etiketten anlayabilirsin. Etikete bakarken özellikle şunlara dikkat et. pH değeri 6.5 ile 8.5 arası idealdir. TDS genelde yazmaz ama iletkenlik değeri üzerinden anlaşılabilir. 50 ila 500 mg arası uygundur. Kaynak tipi net olmalı. Doğal kaynak suyu ya da içme suyu. Dolum yeri ve firma bilgisi açıkça yazmalı ve en önemlisi içilebilir ibaresi mutlaka olmalı. Renge göre karar verme. Kırmızı kapaklı su içilebilir de olabilir, mavi kapaklı içilemez de. Gerçek bilgi kapağın değil, etiketin altında gizli.